Geçtiğimiz cumartesi günü İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşen DEM Parti milletvekilleri Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan daha önce açıkladıkları üzere meclisteki siyasi partilerle görüşme turuna başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, Van Milletvekili Pervin Buldan ve Ahmet Türk'ten oluşan DEM Parti heyeti, İmralı'da Öcalan'la yapılan görüşmenin ardından mecliste ilk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüştü. Heyet Kurtulmuş'a İmralı'da yapılan görüşmeye ilişkin bilgiler verdi. DEM Parti heyeti daha sonra mecliste Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret ederek İmralı'daki görüşmeler konusunda bilgilendirmelerde bulundu. Buldan, Önder ve Türk'ten oluşan heyet, meclisteki siyasi parti ziyaretlerini tamamladıktan sonra STK'lar, sendikalar, emek ve toplumsal meslek örgütleri dahil olmak üzere çeşitli toplumsal çevreleri de ziyaret edecek.
Arkadaşlar lütfen.
İmralı'daki görüşmeler konusunda bilgilendirmenin yapılacağı, görüş ve önerilerin alınacağı ziyaretlerin tamamlandıktan sonra heyetin kamuoyuna geniş bir açıklama yapacağı belirtildi.
Ahmet abimizle beraber Pervin Hanım ve ben Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş Bey'i yaptığımız görüşme hakkında bilgilendirdik. Önerilerini dinledik. Bir genel değerlendirme yaptık. Fakat şimdi Sayın Bahçeli ile devam edecek bu. Sanırım pazartesi Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve mecliste temsil edilen bütün partileri ziyaret edeceğiz. Bunun zamanlaması bu randevularla şekillenir. Bütün bu ziyaretleri yaptıktan sonra heyet olarak yine kapsamlı bir açıklama yapacağız. Onun için şimdi herhangi bir soru cevap şeyine giremiyoruz. Bizi anlayacağınızı ümit ediyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
İyi geçti mi görüşmeniz?
İyi geçti.
AK Parti Sayın Cumhurbaşkanı ile mi olacak?
AK Parti ziyareti Sayın Cumhurbaşkanı'na mı görüşeceksiniz efendim?
Daha konuşuluyor. Konuşuluyor.